Ve futbol camiasını derinden sarkan bir skandalla devam edeceğiz. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu, üç yüz yetmiş bir aktif profesyonel hakemin bahis hesabı olduğunu, yüz elli ikisinin de aktif olarak bahis oynadığını açıkladı. Bu açıklamayı ihbar kabul eden İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığında Başsavcılığı da soruşturmayı derinleştirdiğini duyurdu. Gelin bakalım bu büyük skandalın diğer detaylarına.
Hakem arkadaşlarımızın aktif olarak yüz elli ikisinin bahis oynadığı,
Hakemlerin yasak olmasına rağmen bahis oynadığı tespit edildi. Haklarında işlem yapılacağı duyuruldu.
gerekli cezaları alacaklar.
Türk futbolunu sarsan açıklama Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'ndan geldi. Devlet kurumlarıyla ortak yapılan soruşturmanın sonuçları şoke ediciydi.
Profesyonel liglerde görev yapan beş yüz yetmiş bir aktif hakemin üç yüz yetmiş birinin bahis hesabı olduğu,
Hakemlerin bahis yapması yasaktı ama
üç yüz yetmiş bir bahis hesabı olan hakem arkadaşlarımızın aktif olarak yüz elli ikisinin bahis oynadığı,
bir hakemin yaptığı bahis sayısı ise dudak uçuklatıcıydı.
bir hakemin tek başına on sekiz bin iki yüz yirmi yedi kez oynadığı,
Soruşturmanın sonucu FIFA ve UEFA ile de paylaşılacak. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı da Hacı Osmanoğlu'nun açıklamalarının ihbar kabul edildiğini, olayla ilgili soruşturmanın derinleşeceğini duyurdu. Merak edilen sorularsa o hakemlerin kim olduğu, haklarında hangi işlemler yapılacağı.
İçinde ne pislik varsa onu temizlemek görevimiz.